Lafa bakın. Kaç defa attım ben sizi? He? Şimdi size çarpı işareti vuracağım. Bakayım gene gelecek misiniz? Ha? Bir çarpı işareti sağa vururum. Git babana selam söyle. Hadi bakalım seni uğurlarım. Gel buraya. Gel buraya. Oğlum ayıptır ayıptır. Bir tane bir tane tamam. La çabalama diyorum sana. Dur la dur çabalama, senin karnını kaparım. Yarım o güzel söyle. Aa sana da bir çarpı işareti vurdum. Sen de git. Seni de uğurlarım. Gel buraya bakayım la. Sen ne kadar yaramazsın ya. Sen şimdi büyüyeceksin de adam mı yiyeceksin? Sakın ola denize bir daha karşıma çıkma. Yiyeyim o yeri burnunu senin. Aynı büyük babamın burnu. <laughs> Gel buraya. Siz demek ikizsiniz. Çabalama. Ha sana da bir çarpı işareti vuracağım. Gıdıklanıyor musun sen? La sen gıdıklanıyor musun? Seni yiyeyim o muşmula suratını ben. Yürü. Sen de git. Aha. Seni atmasam da seni akvaryuma koysam anca ama sen akvaryumda duramazsın. O yüzden hadi seni de uğurlayarım. Gidin ama yaramazlık yapmayın. Ha buraya gözlere bak gözlere. Yerim o gözlerini ya. <laughs> Hadi yürü bakalım. Yürü. Evet. Balıkçılığın işte en çok sevdiğim tarafı da bu. Ha böyle balıklarla beraber arkadaş oluyorsun. Ya.